Herkese selam gençler. Bugün sizlerle birlikte kendi hesabımda Leon bire artı basacağım. Yanımda da Samet var. Samet, ne haber, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyidir. Leon bir artı basacağız. Merak doluyuz.
İnşallah basarsın.
Bakacağız. Dur bir şey alak ya. Şu ben beş tane alayım. yüzde on beş başarı arttırır. Çünkü malum biz her seferinde yakıyoruz. Şimdi o zaman ben bu su-, uğurlu sonucuma geçiyorum seksen sekize.
Aynen.
Yükselte geliyorum.
Geç bakayım.
Acaba ooo, hediye mi yolladın lan?
Evet, inşallah basarsın.
Vay. Bin materyal geldi. Dur bakalım. Biz de materyalleri açalım o zaman şöyle. Samet'ten bin materyal geliyor ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oo, bir tane de ben almıştım, doğru. Güzel güzel. Sence artı altıda mı kalacak yoksa daha düşükte mi? Ne diyorsun?
Bence artı beş artı altı olur ya.
Artı beş ya da artı altı diyorsun.
Aynen.
Ben diyorum ki ben o kadar şanssız bir adam ki kesin artı dörtten fazlaya gitmez.
Gider gider.
Oğlum M dört A biri basarken bile ciğerimi sökmüştü Zula ya. Şöyle geliyorum.
Hakikaten ama.
Hadi artık. Heh. Leon bire geldik. Şimdi ilkinde ben direkt şöyle yüzde on beş başarı artırıcıya tıklayıp bak yüzde seksen bir ihtimalle nasıl yakılır bir tek bu videoda görebilirsiniz. Tık attım, bak şimdi yandım. Aa, geçti lan tekte. He, o zaman bak şimdi. Şimdi yüzde elli sekiz ihtimalle.
Şimdi yani şimdi.
Aynen, şimdi yüzde elli sekiz ihtimalle nasıl yakılır? Tık attım. Evet, yüzde elli sekiz ihtimalle basarsanız böyle yanar gençler. Heh, bak yandı. Bu arada hasarı artıyor. Güzelmiş bu. Bakarım başarı azaltıcı.
Kaç hasar artıyor?
altı. Zaten normalde vurunca üç canı falan kalıyor rakibin.
Aynen.
üç, iki, bir. Gönderdim gitti. Bence geçti şu an. Yok, gene geçmedi. Evet.
kırk altıda basar mısın ya? Tekte geçer.
kırk altıda bak. O zaman başarı artırıcı da kullanmayın. Direkt basayım. Tamam mı? Kabul mü?
Sen bilirsin.
Dur hadi bastım gitti. yüzde elli ihtimalle. Bu kadar şanssız olmamalıyız.
Geçer.
Geçmedi. Bir de başarı arttırıcıyla deneyeceğim. Ben sana dedim oğlum, Zula beni sevmiyor.
Bu kesin geçer.
Heh, geçti, tamam. Şimdi şöyle bir bakıyorum. Evet, şu an tam dört tane basma hakkımız var. Tam dört tane.
Şu an artı kaç?
Artı üç şu an. Hareket hızı bak.
Tamam.
E, hareket hızı artacak. Bir de zoom hızı mı azalacak? Öyle bir şey olacak herhalde şu an. Daha hızlı koşacağız.
Artı beş olur ya.
Tık bakalım. Aldık şöyle. Kayıp azaltıcımızı da vurduk. Sonucu kırk altıda yüzde kırk altı ihtimal var Samet.
O Ozan kesin geçer.
Tamam. Bas dediğinde basıyorum.
Tamam. Bas.
Bastım.
Geçmedi. Bir daha yapıyoruz. Bir daha aldık. Kullan bunu da. Bir daha basıyorum. Bas dediğinde basıyorum.
Bas.
Bastım. Yok. Gene geçmedi. Şimdi nasıl yapsak?
Evet.
Bir tane daha başarı arttırıcı alalım. Sunucu üçte bir daha deneyelim. Abi hadi şunu artı beş yapayım ya. Daha bu hesapta artı beş güzel bir silahımız yok ya. Bir tek M dört A bir artı altı oldu. Onun dışında hiçbir şeyimiz yok ya. M P T artı dört filan yani.
Hadi be Zula, bize acı.
Şöyle şu totemi yapacağım gençler. Şu totemi bir yerde yapacaktım. Bastım. Hadi bakalım. Artı dört mü? Gelmedi. Sinirlendim. Direkt bastım.
Kesin geldi.
Aha geldi. Tamam. Artı dört oldu.
Dedim kesin gelir.
Şimdi artı beş olursa altı hasarı artıyor ve tepmesi azalıyor. Yani diyor ki ben aslan gibi silah olacağım diyor.
Çok önemli bu. Artı beş çok önemli.
Aynen. Ama, e, galiba bizim sadece iki tane basma hakkımız kaldı. Büyük ihtimalle.
Haydi be Zula.
Her şeyimi şu an bastım buna. Tamam mı?
Haydi Zula.
Ya yok, bu üçte girmeyeceğim ya. Şu sunucu nerede? seksen üç. Benim uğurlu sunuculardan birisidir bu. Ya da çok uzak oluyor, böyle gitmek daha kolay. Dur bekle, nerede o? Leon bir.
altmış dokuz altmış dokuz.
Yükselt. Yok yok, burası daha iyi. Tık bunu bastım. Tık bunu bastım.
Hadi be.
Tık burada da bunu bıraktım. Hadi hazır mısın Samet? İki hakkımız var abicim. İki hakkı, ya basacağız ya basmayacağız.
İnanıyoruz. Hadi.
Bastım birinciyi. Biraz bekleyip gitti. Yandı. İkinci hakkımız ve son hakkımız. Nerede basayım sen söyle.
altmış dokuz.
Tamam. Dur şuradan geçmek daha hızlı. Yükselt. Evet, son kez başarı artırıcımızı aldık. Tık bastık onu. Şuradan kayıp azaltıcımızı aldık. Hayır bir dakika bekle oğlum. Gençler bağlantı koptu, bir anda gitti, Samet'i kaybettik. Geri geldik. Şimdi son hakkımız. Hazır mısın Samet?
Ölümden döndüm.
<laughs> Ölümden döndü. Evet son hakkımız.
Hazırım.
Abi ne olur geçsin ya. Bir kere Zula beni şaşırtsın ya. Ya bir kere.
Şey totemi yapar mısın?
Ne bu?
Ee, on kere hayır'a bas, sonra evet'e bas.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bastım.
Bas.
Hadi lan Zula. İşte budur be. Artı beş oldu ya. Hu. Hü.
on Messi. Arkadaşlar bu totemin adı on Messi.
<laughs> Evet o zaman artı beş, e, Leon birimizde bir maça girelim. Evet gençler, şimdi oyunumuza girdik. Şöyle bir Üsküdar maçına. Bakalım artı beş Leon birimiz nasıl olmuş. Şöyle ilk kilimizi alalım. Çok dondu lan orada. Niye dondu?
Şu an oyunumuz donuyor. Niye donuyor bilmiyorum. Şöyle iki kişi oldu. Tepede bir adam gördüm. Bir daha çıkart bakayım burnunu. Üç kişi oldu. Şöyle geçebilir miyim ben şu an? Şöyle iki kişi oldu. Abi bu adam deli gibi oynuyor lan. Makine lan bu. Oğlum bu oyuncuysa bizimkiler ne? Ay mermim bitti.
Yalnız karşı taraf eziyor biraz bizi.
Estağfurullah canım, ne alakası var? Oy! Bunun böyle bir şey yok. İki kişi oldu. Evet. Üç kişi oldu. Kasap oldu. Kesin yarışır oğlum. Hele bu kadar mermiyle geçebilir karı yani. Şöyle keskin nişancı. Şöyle iki kişi. Şöyle üç kişi. Kim nükleer bomba atıyor, hayvana bak ya. Kasap olduk. Puh. Gençler şöyle söyleyeyim. Esporcularla bile bak esporcularla bile oynuyorum. Ona rağmen yirmi yediye on iki oynadık ki karşı tarafta H T Karahan, bilmiyorum tanıyorsunuz mu? Hayvan gibi adamlar vardı yani. Base'e sıkışmamıza rağmen yirmi yediye on iki oynadım. Kasap filan da oldum. Ben çok beğendim. Vallahi çok güzel silah olmuş.
Yakın zamanda ben de basarım o zaman.
Vallahi ben Kar doksan sekizden daha çok beğeniyorum. Ben bunu her söylediğimde yorumlarda bana küfür ediyorlar ama ben Kar doksan sekizden daha çok beğeniyorum. Çünkü abi Kar doksan sekizin mermisi çok az. beş tane mermisi var silahın yani. üç kere ateş ediyor zaten şarjör değiştirmeye gerektiriyor artık. Bir de bilmiyorum, ben Leon biri daha çok beğeniyorum şey olarak, oynanış olarak. Bana Kar doksan sekiz çok hızlı geliyor, fazla hızlı geliyor. Ya be-, belki benim elim alıştı bilmiyorum ama yani şöyle söyleyeyim, yeni Leon birimiz vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Ben çok beğendim. Artı beş şöyle Leon birimiz.
L on birimizi piyasaya sürüyoruz artık.
<laughs> Aynen. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir gençler. Eğer videoyu beğenseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya görüşmek üzere. Bu arada bin abone çekilişimize de katılmayı unutmayın. Sizlere hesap hediye edeceğiz. Bir sonraki videoya görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.